Efendim, bugün burada tarihe altın harflerle yazılan bir zaferi, aziz Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğünü kutlamak için bir aradayız. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yılını coşku ve gurur içinde kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. 30 Ağustos 1922 tarihinde Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde vatanını savunma ve özgürlüğünü koruma azmiyle savaştılar. Bu destansı mücadele Türk milletinin cesaretinin, birlik ve beraberliğinin nedenli büyük olduğunu tüm dünyaya gösterdi. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarken kurtuluş ve bağımsızlık meşalemizi yakan kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Onların gösterdiği azim ve kararlılık bugün de milletçe sahip olduğumuz değerlerin teminatıdır. Değerli Bornovalılar, bizler bugün bu toprakların evlatları olarak aynı ruhla ve inançla geleceğimize yürümek zorundayız. Birlik ve beraberlik içinde ülkemizi daha da ileriye taşıyacak adımları atmaya mecburuz. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği gibi muasır medeniyetler seviyesine ulaşma hedefine emin adımlarla ilerlememiz gerekiyor. Bizler bunun için çalışıyor ve mücadele ediyoruz.
Değerli Bornovalılar, bizler her zaman Cumhuriyete ve kurucu değerlerimize sahip çıktık, çıkmaya devam edeceğiz. Buradaki birliktelik bunun en güzel göstergesidir. Kortejimizi coşku içinde gerçekleştirdik. Şimdi harika bir konser bizi bekliyor. Değerli sanatçımız Sayın Gülşen Kutlu'ya, Türk Halk Müzik Koromuza, Şef Salih Sütoğlu'na ve bu organizasyonda emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu vesileyle 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Göze. Aşkından bakıştan göze. Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?